Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle teknolojinin gelişimi ve teknolojinin etkileri konusunu işleyeceğiz. İnsanoğlu dünyaya geldiğinde teknolojiyle haşır neşir değildi. İnsanoğlunun emek ve bilgi birikiminden dolayı teknoloji ortaya çıktı. İnsanoğlunun ilk kez tarım faaliyetlerini başlatması, üretim, taşımacılık ve iletişim amacıyla hayvan emeğini insan emeğiyle birleştirdi. Tarım devrimini sanayi devrimi izledi. Bu süreç kas kuvvetinden mekanik kuvvete geçişi getirdi. Demir yollarının inşası, buhar makinesinin devreye girmesiyle sanayi devrimi mekanik üretime öncülük etti. 19. yüzyılın sonları ile 20. yüzyılın başlarında elektriğin de sağladığı destekle seri üretim başladı. 1960'larda bilgisayarların ve 1990'larda genel ağın hayatımıza girmesiyle mekanik teknoloji bilgisayar ve yazılım teknolojisiyle desteklendi. Dijital teknolojinin ortaya çıkardığı ürünlerden bazılarına bakacak olursak hepimizin de yakından bildiği dronlar, 3D yazıcılar, dokunmatik ekranlar, web siteleri, akıllı telefonlar ve sanal gerçeklik. Dijital teknoloji çağındayız. Bu çağ bizim yaşam şeklimizi de değiştirdi. Özellikle artık son dönemde insanlar e-ticaret kavramına çok fazla alıştılar ve çok fazla tercih etmeye başladılar. E-ticaret ne dediğimizde internetin hayatın her alanına girmesi toplumun temel ihtiyaçlarından olan ticareti de etkilemiştir. E-ticaret genel ağ ortamının kullanılarak ticaret yapılmasıdır. E-ticaret tüketicilere ürün ve hizmetlere kolay erişim, hızlı erişim, karşılaştırma yapabilme, bilgi edinebilme, kampanyaları takip ederek ucuz ürün satın alabilme gibi olanaklar sunmaktadır. E-ticarete baktığımızda e-ticaret genel ağ üzerinden alışverişe imkan sağladığı için müşterilere birçok konuda kolaylık sağlamaktadır. E-ticaret ulaşım sorunu ve giderleri azaltmaktadır. E-ticarette tüketiciler çok sayıda ürün çeşidini görebilmektedir. E-ticaret müşterinin zaman kaybını azaltmakta ve müşterilere daha şeffaf bir ortam sağlamaktadır. Müşteriler farklı firmalara ait web siteleri ve farklı ürünler arasında hızlıca fiyat farkını araştırmasını yapabilmektedir. Genel ağ üzerinden yapılan alışverişe e-ticaret diyoruz. E-ticaret genel ağ vasıtasıyla ticari işlemlerin en basit, hızlı ve verimli ve güvenli şekilde yapılmasıdır. Peki biz e-ticaret uygulamasını kullanırken genel ağ üzerinden alışveriş yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle güvenilir sitelerden alışveriş yapmalıyız. İkincisi, alışveriş yapacağımız sitenin adresini Tarayıcıya kendimiz yazmalıyız. Şifre ve parola bilgilerimizi kimseyle paylaşmamalıyız. Şifremizi sanal klavye ile girmeliyiz. Ödeme sayfalarının adres çubuğunda HTTPS ifadesinin olmasına dikkat etmeliyiz. Güvenli alışveriş olan siteleri tercih etmeliyiz. Kart bilgilerimizi doğrudan vermemeliyiz. Bunun yerine sanal kart oluşturmalıyız. Bu gibi ifadelere dikkat ettiğimizde güvenli bir e-ticaret yapabiliriz. Şimdi bu konuyla ilgili sorumuza baktığımızda e-ticarette doğru yanlış ifadeleri hangisidir diye bir soru gelmiş bize. Tabloya baktığımızda e-ticaret ile ilgili ifadelere bakalım şimdi. E-ticaret ulaşım sorunu ve giderlerini azaltır. Evet, ulaşım sorunu ve giderlerini azaltmıştır e-ticaret. Bunu doğru olarak kabul ediyoruz. Şöyle doğru. E-ticaretten giyim eşyası alan bir müşteri ürünü canlı olarak görür, inceler ve dener. Hayır, e-ticaretten bir ürün aldığımızda bunu denememiz ve incelememiz mümkün değildir. O yüzden yanlış. E-ticaret geleneksel alışverişe göre müşterinin zaman kaybını azaltır. Evet, bu ifade de doğru. O yüzden baktığımızda hangi cevabımız ortaya çıktı? C şıkkındaki cevabımız ortaya çıktı. Doğru cevap budur arkadaşlar. Şimdi konumuzun sonuna geldik. Sizinle WhatsApp üzerinden bu konuyla ilgili test çözümlerini gerçekleştireceğiz. Kolaylıklar dilerim.